Bitcoin Pay kanalından herkese selamlar. Ben Kaan ULUCAN. Arkadaşlar beni artık tanıyorsunuz. Size hızlı bir video çekmek istedim. Ee, bu hızlı video şu anda e, dönen bir haberle ilgili. E, bu BlackRock şirketiyle e, Citadel şirketi vardı. E, biliyorsunuz. E, BlackRock'la Citadel Gemini borsası üzerinden U S T'nin üzerinden otuz beş milyar dolarlık parayı çekmiş. Coin'i yüzde yetmiş yani yüzde otuzluk bir kayba uğratmıştı. Bununla birlikte güvensizlik araya girerek U S T çökmüş. Terra Classic de buna bağlı olarak arz basmış ve bastı arzla birlikte de Terra Classic yatırımcılarına da yatırımcılarını da batırmıştı. Tabiri caizse batırmıştı. Arkadaşlar bu iki borsanın şu anda e, yani e, yatırım yapabileceği söyleniyor. Fakat e, yaptığı yatırımın iki katı kadar da e, gelir elde etmek istediğini belirtiyor şu anda e, vakıftakiler. Yani biz bu bilgiyi nereden aldık? Bu bilgi e, bir söylentidir. Nasıl bir söylentidir? Abi sözleşme imzalanana kadar bu bilgi söylentidir. Benim için her zaman öyledir. Ben hani doğru olan, belgesi olan, bakın ben belge olduğu zaman direkt burada yayınlarım. Burada bir yerde belgeyi. E, belgesi olan, kesin olan şeyleri bu bir kesindir diyorum yani. Bu kesindir yani, imzalanmış, geçecektir, bitti gitti. Ama bazı konular var. Vakıf içinde de dönüyor. Ya vakıf içinde dönen şeyler de e, tabii her şey gerçekleşmiyor. Her anlaşma gerçekleşmiyor. E, yani bu iki capital şirketin, e, iki ana şirketin, yani Wall Street'in alt şirketleri zaten. Bunların e, yapacağı yatırımın, yani yatırımın iki katı kadar gelir elde etmek istediği söyleniyor. Fakat vakıf buna yanaşmıyor. Diyor ki yani biz yüzde yirmi veriyoruz U S T'ye diyor. E, şimdi diyor yani iki katı veremeyiz tarzında bir e, söylenti. Yani e, bu BlackRock'ın yani yatırım yapabiliriz fakat şöyle şöyle olursa gibi e, söylentilerine dayanıyor. E, fakat yani biliyoruz ki bu işler e, paraya bakar. Parayı gördüğü yere BlackRock girecektir. E, şu anda üç yüz altı milyon kullanıcısı var Terra Classic. otuz beş milyar dolar da alsa bu kullanıcılarla birlikte zaten iki katı, üç katını alacaktır. Bunu da herkes biliyor. Do Kwon'a bakarsanız arkadaşlar, Do Kwon zaten e, olayların farkında ve bekliyor. Do Kwon'un şu anda çıkışları ya da inişleri çok önemli değil. Şu anda bu ufak çaplı yatırımcı girişleri, bu yükselişler. Onun haricinde yani çok fazla e, yani Terra Classic'e işte beş yüz otuz dört milyon dolar girdi. Şu kadar girdi, bu kadar girdi. Terra Classic'i kurtarmadı arkadaşlar.
Yani Terra Classic'i kurtarması için üç, üç buçuk milyar doların girmesi gerekiyor ki e, o da dört sıfıra, dört sıfır bire düşsün, tokenlarını toplayabilsin. E, U S T'yi de, yani yeni U S T'yi de çıkarabilsin. Bak şu anda mesela yirmi dört saatte iki yüz otuz dört milyon dolarlık bir hacim oluşmuş. E, burada da altı yüz seksen yedi milyon dolarlık bir piyasa değeri görünüyor Terra Classic'te. E, Terra Classic'in yani piyasa değeri şimdi şu var arkadaşlar, bakın. E, piyasa değeri altı yüz seksen yedi milyon dolar diye Terra Classic'i toplayamazsınız. altı yüz seksen yedi milyon, milyon dolara Terra Classic'i satın alamazsınız. Sorun burada zaten. Çünkü arz talep dengesi var. Bu piyasa değerinin tamamen seyretilmiş piyasa değeri, bunlar ortalama değerlerdir. Ortalama alınan değerlerdir ve bir anda alamazsınız zaten. Yani sen buraya bir anda altı yüz seksen yedi milyon dolar yatırdım, hadi bu benim olsun de olmuyor işte, öyle olmuyor. Ee, arkadaşlar bu iki şirketle ilgili bu para eğer girerse, yani eğer yani söylenti bu para girerse otuz beş milyar dolar tekrar girerse, ki ben otuz beş milyar doları yakından sonra sokacaklarını düşünüyorum. Çünkü e, bunlar da arkadaşlar anasının gözü. Bakın ya ben birebir konuştuğum adamlarla söylüyorum siz bunu yani. Birebir yani kişilerle bağlantı kurduğum kişilerle adam diyor ki benim diyor ne kadar gelirim olur. Adamın derdi bu yani. Adam diyor ki o üç yılla sekiz yıl arasında benim paramı kaça katlayacaksın? Adam senin projeni işte olmuş, bitmiş, çökmüş. Hiç umurunda değil ki adamın. Yani e, şu var, yani paranın kokusunu duyduğu anda yatırımcı damlar oraya arkadaşlar. Sen mesela bir yerde büyük bir proje yaptığın zaman senin projen dinlemeye gerek duymaz. Niye biliyor musunuz? Çünkü o projeden para geleceğini düşünür ve oraya para yatırır. Yani para kazanmak isteyen yatırımcı para yatırır. Ve kesinlikle para kazanmak ister. Kesinlikle para kazanmayı e, kendine hedef edinir yatırımcı. Yoksa anlatamazsınız abi. Çoğu insana anlatamazsınız. Yani yatırımcı parası olan adam. Adam senin projeni alıyor. Bakın benim projemi adam alıp Matic'e sordu arkadaşlar. Matic'e. Polygon Matic var ya, onu da desteklemiş zamanında. O da şimdi nerelere geldi. Çok da sağlam bir coin'dir. Arkadaşlar adam Matic'in kurucularına sordu. Dedi ki bak bu dedi nasıl bir coin'dir? Hani ne yapmak istiyor bu arkadaş? Bize dedi bunu bir anlat. Adam bilmiyor ama parasıyla her şeyi öğrenebiliyor. Yatırımcı çok e, yani yatırımcıyı nasıl düşünün biliyor musunuz? Yatırımcı anasının gözü. Yatırımcı alır abi parayı. Tamam mı? Katladın katladın. üç yıl sekiz yıl içinde. Adam parasının batışına bakmaz. Çıkacağı zamana bakar. Anlatabiliyor muyum? Ben işte bir milyon dolar yatırdım. üç milyon dolar oldu. Hadi eyvallah kardeşim, senin projen hayırlı uğurlu olsun der çıkar.
Ha iş tabi yani projeyi yapan insanın da tabii ki de yükselmesine neden olur bu kadar parayı kazanması. Fakat yatırımcı parasını alır çıkar. Projeyi projeyi şeyine bakmaz yani kaça katladığını, ne yaptığını. Ona mı katladı? Allah bereket versin çıkar. Yani diğer türlü e, düşünmeyin yani çok zeki insanlardır, şudur budur. Paranın kokusunu aldığı zaman e, bunlar çokuşur. Hepsi çokuşur yani. Paraların hepsi yatırmaya çalışır. Para kazanmak için arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Bu iki şirkette yatırım şirketi olduğunu unutmayın. Bu şirketler paranın kokusu aldığı, kokusunu aldığı anda damlarlar. otuz beş milyar dolar, elli milyar dolar yani çerez parası bu, bu şu anda coin piyasasında e, çerez parası yatırılmış gibi yatırıyorlar bu kadar paraları. Gerçekten böyle şirketler var maalesef. Yani böyle şirketler çoğu insanın parasını yiyor. Yani çoğu insanlar da tabii ki de yani eskiden olanlar, mesela eskiden Terra Classic tutanlar şimdi bu şirket girse elindekinin değeri kim bilir kaç artacak. Onlar da kazanacak. Fakat yeni almak isteyen insanlar kazanamayacak. Sorun da burada. Arkadaşlar bu iki şirketten e, para girişi ben bekliyorum. Fakat ne, ne zaman bekliyorum? Yakımlar geldiği zaman, yani yakımın kokusunu aldığı zaman, yatırımcıya paranın parayı koklattığınız zaman yatırım gelecek. E, bu yatırım hani bu şirketlerden gelir. Muhtemelen, bakın muhtemelen bir kere yatırım yapmış, çekmiş, bir daha yatırım yapar. Yani yatırımcı. Para kazanmışsa yatırım yapar ki para kazandı. yüzde yirmisini de ödedi yani. otuz beş milyar doların içinde yüzde yirmisi de var. Bunları da ödedi. Ee, bakalım nasıl bir anlaşma gelecek. Yani Do Kwon yatırımcı alıyor biliyorsunuz. Deli gibi yatırımcı alıyor. Ee, bununla birlikte de yani e, insanların elinden coin'ini toplamaya devam ediyor. Dün bir cüzdan göstermiştim size. E, bu cüzdan da gördüğünüz gibi yani e, cüzdanı gördünüz arkadaşlar geçenki videomda. Cüzdan nasıl? Sürekli doluyor. Sürekli cüzdan ama ne kadar çok düşerse o kadar fazla alın. Bugünkü yükselişle ilgili soru soranlar var. Arkadaşlar bu yükselişler e, yani çok fazla abartılacak yükselişler değil. Yani e, şöyle şimdi iki yüz otuz dört milyon dolarlık bir işlem hacmi girmiş ama e, bu paralar Terra Classic için para değil. Anlatabiliyor muyum? Yani buraya girecek rakamın hacim de dahil olmak üzere buraya girecek rakamın milyar dolarlara ulaşacağını düşünüyorum ben. E, şahsi fikrimdir bu. Kimseye yatırım yapın demiyorum. E, piyasa değeri yatırım da yapın ha. Terra Classic. Al abi yirmi liralık dursun yani. Yok S P K'ymış, yok bilmem neymiş. yirmi bin lira olur işte yani. Yani kendi kendim öyle yapıyorum mesela. Atıyorum yirmi liralık alıyorum, koyuyorum kenara. İşte siz anladınız arkadaşlar yani. Yatırım tavsiyesi değildir diyorum. Ben burada anlatıyorum yani. Ben burada anlatıyorum. Abi al yirmi liralık atacağın çöpe parayı al, koy kenara dursun.
Yani e, nereye gidecek? Sıfırda zaten. Nereye gidecek? Bırak yani yüz liran gitsin, yirmi liran gitsin. Çok da e, kimsenin önemseyeceği paralar yatırmazlar zaten çöken bir coin'e. Fakat e, girdileri çıktıları olan bir coin. Arkadaşlar BlackRock'la Citadel'in ben yakın zamanından sonra gireceğini düşünüyorum. Yakın zamanıyla birlikte gireceğini düşünüyorum. Para kokusunu aldık, aldıkları zaman büyük bir giriş olacağını düşünüyorum. Yani bununla ilgili kendinize iyi bakın diyorum. İyi akşamlar. Anlatacaklarım bu kadar.